Evet gençler, neredeyiz? Milli Edebiyat dönemi romancılarından Reşat Nuri Güntekin. Reşat Nuri Güntekin ne yapıyor? Arkadaşlar <clears throat> öncelikle birçok romanı vardır ama diyelim ki hiçbirini hatırlamıyorsunuz. En önemli eseri tabii ki Çalıkuşu. Lütfen bunu aklında tutacaksın. Hatta detayını da bileceksin, az sonra bahsedeceğim. Peki diğer eserlerde dahil olmak üzere Reşat Nuri Güntekin bize ne anlatıyor? Güzel kardeşlerim, yanlış batılılaşmayı anlattığı eseri var. Batıl inanışları anlattığı var. Anadolu'nun yerli hayatını işlediği eseri var. İlerici gerici anlattığı eserleri var. Unutmayacağız arkadaşlarım. Peki Reşat Nuri ne yazmış? Güzel kardeşim, roman yazmış, hikaye yazmış, gezi yazısı yazmış. Özellikle müfettiş olarak görev yaptığı zamanlarda Anadolu'yu gezdiğinde orada gezip gördüğü yerleri kaleme almış. İşte bu gezi yazısı türünde yazmış olduğu Anadolu notları çok önemlidir. Lütfen unutmayın. Eserleri millici olduğu için çok tabii olarak sade olacak ve süsten tabii ki uzak olacak. Hikayelerinde olay hikayesi, yani Maupassant tarzı hikaye karşımıza çıkıyor ve tipik bütün millicilerde olduğu gibi öğretmen karakterler karşımıza sık sık çıkacak. Örnek verelim. Arkadaşlar belli romanları var, az sonra anlatacağım sizlere. Acımak romanı, Çalıkuşu romanı, bunlara şimdi küçük küçük özetlerini anlatayım. Çalıkuşu'da bir öğretmen Feride karakterimiz var. Feride teyzesinin oğlu Kamuran diye biri var. Birbirlerini seviyorlar, aşık oluyorlar. Tam evlenecekleri zaman bir notla karşılaşıyor. Meğer Kamuran gençlik yıllarında Almanya'dayken bir ile beraber arkadaşlık yaşamış. Bunu öğrenen Feride hayata küsüyor, onu terk ediyor ve Anadolu'ya gidiyor. Orada öğretmenlik yapıyor. Aradan yıllar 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 geçiyor. Anlaşılıyor. Gene de aklı Kamuran'da kalıyor. Nihayetine geliyorum. İkisi en sonunda evleniyor. O zaman ne bileceksin? Öğretmen Feride ile Kamuran karakterlerini ezbere bileceksin, unutma. Geldim Acımak romanına. Acımak romanında da yine öğretmen karakter karşımıza çıkıyor. Öğretmen Zehra. Öğretmen Zehra acıma duygusu olmayan birisi. Yıllarca babasıyla hiç konuşmamış. Annesi ve anneannesiyle beraber yaşamış. Bir gün müdürü tarafından çağrılıyor ve deniyor ki baban yoğun bakımda, istersen bir git gör. İlk önce istemese de sonradan gidiyor. Bakıyor ki babası ölmüş.
Babasından geriye tabii ki ne kalıyor? Bir hatıra defteri. Hatıra defterleri milli edebiyatta karşımıza çok çıkacak. Hatıra defteri bir okuyunca anlıyor ki babası meğer böyle kötü bir insan değilmiş. Arka planı var, girmeyeceğim oraya. Çok iyi bir insanmış. Maalesef ama artık babası yoktur. Ve bundan sonra artık öğretmen Zehra çok olumlu bir tip olarak karşımıza çıkıyor. Lütfen karakteri unutma. Kim? Yaprak Dökümü. Yaprak Dökümü'nün filmi de vardır, hatırlıyorsunuzdur. Bir ailenin yaprak misali dağılışı anlatılıyor. Orada Ali Rıza Bey var. Kendi kızı, damadı falan filan. Bunun yavaş yavaş bir kızı gidiyor Suriyeli ile evleniyor. Bir tanesi gidiyor batılı gibi görünmeye çalışan biriyle evleniyor. En nihayetinde derken aile maalesef paramparça bir hal alıyor. Evet, Yeşil Gece romanında ise karşımıza kim çıkıyor? Öğretmen Şahin Bey çıkıyor. Ne anlatıyor bize bu roman? Arkadaşlarım, bu roman ilerici gerici, yani medrese eğitimiyle modern ilim yapan okulların karşılaştırmasını anlatılmış olduğu bir roman. Burada öğretmen Şahin Bey gençlik yıllarında gitmiş medresede eğitim almış. Sonra modern okullara gelince bakmış ki oralar ne kadar bozulmuş. Yani bu romanda ne anlatıyormuş bize? Modern roman, modern okullar ile eski okulların karşılaştırılması yapılıyor burada. Gericilik anlatıyor. Lütfen unutmayacağız. Dudaktan Kalbe'de ise karakteri sadece bilelim yeterli. Kim? Lamia karakteri. Lakabı neydi? Unutmayalım, Kınalı Yapınca. Arkadaşlar, Reşat Nuri'nin eserlerini konuşalım ve videomuzu inşallah bitirelim. Arkadaşlar, Reşat Nuri'nin Bankoların Bankosu en önemli eseri tabii ki Çalıkuşu, detayını da bileceksiniz. Tıpkı Acımak'ta olduğu gibi, tıpkı Yaprak Dökümü, tıpkı Yeşil Gece'de olduğu gibi. Bunların detayları, karakterleri bizim için önemli. Ama ismen Dudaktan Kalbe, Miskinler Tekkesi, Gizli Ev, Eski Hastalık, Akşam Güneşi, Kavak Yelleri, Bir Kadın Düşmanı, Damga ve Kızılcık romanlarını da bilin arkadaşlarım. Bunun yanında hikayelerinde Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Eski Ahbap, Leyla ile Mecnun'u da lütfen unutmayalım. Az önce söylemiştim, gezi yazısı türündeki Anadolu notları da çok meşhurdur. Tiyatroda yine değineceğim Hançer, Balıkesir Muhasebecisi ve Eski Borç da önemli eserlerindendir. Ne yaptık? Reşat Nuri'yi bitirdik arkadaşlar.